Merhaba arkadaşlar. Elektrokimya konusunu anlatıyorum. Elektrokimya konusunda birkaç tane alt başlığımız var. Bir redoks tepkimeleri, piller, elektroliz, aktiflik şeklinde. Önce yükseltgenmeyi söyleyelim. Yükseltgenmek demek atom ya da iyonun elektron vermesi demek. İndirgenme demek tam tersine atom ya da iyonun elektron alması demek. Herhangi bir atomu alırsak, elektron alırsa eksiyle yüklenir, elektron verirse artı ile yüklenir. Yüküne baktığımızda sıfırdan eksiye, matematiksel olarak sayı doğrusu gibi düşünüyoruz. Azaldı, yani indirgendi. Sıfırdan artıya matematiksel olarak arttı değeri, o zaman yükseltgendi diyebiliriz. İndirgendi demek kendisi indirgeniyor, karşısındakinin yükseltgenmesine sebep oluyor. O yüzden aynı zamanda yükseltgen özellik gösteriyor. Kendisi yükseltgenirken karşısındakinin indirgenmesine sebep olan da indirgen özellik gösterendir diyebiliriz. Her yıl buradan mümkün olduğunca fazla soru üniversite sınavında çıkar arkadaşlar. İyi bilmeniz gereken bir konu. Bir redoks tepkimesini denkleştirirken önce her bir elementin tek tek yükünü yazıyoruz. Daha sonra yükseltgenme, indirgenmeyi gösteriyoruz. Alınan verilen elektronu eşitleyip atom denkliğini sağlamış oluyoruz. Önce bana bir tepkime vermiş. Element halinde serbest atomlar sıfır. Hidrojen genellikle artı bir, oksijen genellikle eksi iki, eksi altı oldu, artı altı olsun diye artı beş değerli kaldığını söyledim. Oksijen genellikle eksi iki, eksi dört oldu. Demek ki karbon artı dört. Oksijen eksi iki, iki tane eksi dört, artı dört, eksi iki, artı bir değerli kaldı. Karbonum sıfırdı, karbonum artı dört oldu. Yani karbon sıfırdan karbon artı dörde. Yük denkliğini korumak için hangi tarafa elektron gerekiyorsa o tarafa yazıyorum. Ve elektronun işaretinin eksi olduğunu unutmuyorum. Hangi tarafa eksi gerekiyorsa o tarafa gerektiği kadar elektron yazıyorum. Yani karbon dört elektron verdi, yükseltgendi. Azot beşti, dört oldu. Azot artı beşti, azot artı dört oldu. Girenlere bir tane eksi yük lazım. Yani bir tane elektron lazım. Alınan elektronum bir, verilen elektronum dört. Alınan verilen eşit olsun diye azotları dört ile genişletiyorum. Yani bu azot artı beşin kaynağı yukarıda nereden geliyorsa katsayısını dört yapıyorum. Azot artı dördün kaynağını da dört yapıyorum. Karbonum bir, karbonum bir, azotum dört, azotum dört.
Sonra sırada hidrojen. En son oksijen çünkü. Hidrojenim dört oldu ama burada iki tane. iki yazıyorum. En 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 son oksijene bakıyorum. Oksijenim on iki girenler. Ürünlere bakıyorum. iki burada. sekiz burada. iki daha burada. Topladığımda birbirine eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Mutlaka denk bulmamız gerekiyor. Alttaki tepkimeye geliyorum. Element halinde sıfır, artı bir, eksi iki, eksi beş oldu. Artı beş yazıyorum. Oksijen gördüm, eksi iki yazdım. Çapraz kuralından iki, demek ki burası artı beşmiş dedim. Eksi iki, artı iki, eksi iki, artı bir diye yazdım. Daha sonra sıfırdım, artı beş oldum. Yükü sıfırdı, yükü artı beş oldu. beş elektron demiyoruz arkadaşlar. Şu altında yazan ikiden dolayı önce katsayımızı iki ile çarpıyoruz. Buranın yükü sıfırdı. iki ile çarptım, gene sıfır. Buranın yükü artı beşti ama iki ile çarptığım için on oldu. Demek ki on elektron yazmalıyım diyorum. beşti, artı iki oldu. Girenlere üç elektron. Yani alınan elektronum üç, verilen elektronum on. İşte olsun diye burayı onla, burayı da üç ile. Şimdi ben bunu matematik olarak üç ile genişletirsem katsayısının altı olduğunu, bunu üç ile genişletirsem katsayısının üç ama sayısının altı olduğunu söyleyebilirim. Azotların başına on yazıyorum. Şimdi sayıyorum. altı, üç kere iki altı, on, on. Sırada önce hidrojen demiştim. Hidrojenim kaç? on. O zaman katsayısını beş yaptım, on oldu. Şimdi oksijenim buradan otuz, buradan on beş, on daha yirmi beş, beş daha otuz şeklinde oldu dedik. Daha sonra küçük başlıklardan bir tanesi aktiflik. Arkadaşlar aktiflik metaller için elektron verme isteği, ametaller için elektron alma isteğidir. Çünkü metaller elektron vermeye yatkındır. O zaman ben bir periyodik cetveli düşünürsem kardan adam modelini hepimiz biliyoruz. Kardan adam modeline göre yorum yapıyorum. Kim elektron vermek istiyordu her zaman? Şişman olan. O zaman sağdan sola gelirken, yukarıdan aşağı giderken elektron verme isteğimiz artar. Yani en büyük olan, en elektron vermek isteyen, metalik aktifliği en çok olan. Tam tersi, küçüldükçe elektron alma isteğim, yani ametalik özelliğim artar. Yani ametalik özellik yukarı çıkarken ve soldan sağa giderken ne olur? Artar. Yalnız dikkat edeceğimiz şey, elektron almak vermek istemeyen sekiz A en sağdadır ama elektron alma isteği yoktur.
Peki bunun soruları nasıl çıkıyor karşımıza? Bir kap şeklinde verebilir, tepkime şeklinde verebilir. Önce alttaki soruyu yapalım. Bence bundan daha pratik olacak işimiz. İki tepkimenin ikisi de kendiliğinden gerçekleşiyor. Buna göre aktifliklerini sıralayın demiş. Birinci tepkimeye bakıyorum. X artı iki idi, X sıfır oldu. X artı ikiden sıfıra azaldı. Elektron verdi, indirgendi. Y sıfırdı, Y artı oldu. Yani yükseltgendi. X sıfırdı, X artı oldu. Yükseltgendi. Z sıfırdı, Z pardon Z artı iki idi, Z sıfır oldu. İndirgendi. Bana burada metallerin aktifliğini sırala dediği için metallerin aktifliği elektron verme isteğidir. Unutmayın. Yani kısaca elektron veren elektron işareti eksiydi. Ben elektron verirsem benden eksi giderse artıyla yüklenirim. O zaman benim yüküm artı oluyorsa yükseltgenmiş olurum. Yani metallerin aktifliği, elektron verme isteği, yani yükseltgenme isteği. O zaman birinci tepkimede yükseltgenen Y olduğuna göre Y X'ten aktiftir. İkinci tepkimede yükseltgenen X olduğuna göre X Z'den aktiftir. Demek ki bu tepkime kendiliğinden gerçekleşiyorsa en aktif olan Y, X, Z şeklindedir. Çok kolay. Pratikte bir çözümü var arkadaşlar. Geldik bu tür soruya. Metallerin aktiflikleri yani elektron verme sıraları X, Y, Z. Yani X, Y'den daha kolay yükseltgeniyor. Y, Z'den daha kolay yükseltgeniyor demek. Şimdi arkadaşlar uzun yoldan hiç anlatmadan direkt kısa yoldan söyleyeyim size. Böyle aşınmalı sorularda metal aktifse aşınır. O zaman böyle bir soru gördüğümüzde ne diyeceğiz? Metal aktifse aşınır, delinir. O kabın içinde o maddeyi saklayamazsın. Reaksiyona girer. O zaman benim kabım aktifse aşınıyor. O zaman kabım Z'den yapıldı. Z Y'den aktif mi? Değil. Tepkime olmaz. X Z'den aktif mi? Evet. Tepkime olur. Y Z'den aktif mi? Evet. Tepkime olur diyebiliriz. Geldik pillere. Elektrokimyasal pil demek kendiliğinden gerçekleşen bir kimyasal tepkimede açığa çıkan enerjiyi elektrik enerjisine çeviren sistem demektir. Az sonra uzun uzun anlatacağım. Önce pil çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu yıl belki yorum sorusu, yani sözel bir soru da gelebilir buradan. Önce kuru piller. Kuru piller çinko mangan pilleri olarak da adlandırılıyor arkadaşlar. Şarj edilemeyen el feneri, radyo gibi maddelerde kullanılan, normalde içinde sıvı içermeyen nemli bir elektrolit çözeltisi Den oluşan pillere kuru pil denir arkadaşlar. En çok kullandığımız radyo ve el fenerlerinde kullanılan pildir. Çinko anot, karbon katot, amonyum klorür, mangan dört oksit ve karbon tozu içinde bulunan pillerdir. Kurşunlu akümülatörler, yani kısaca bizim arabalarda kullandığımız aküler. O yüzden genellikle otomobillerde kullanılıyor. altı tane seri bağlı hücreden oluşuyor. Anotumuzda kurşun plaklar, katotta kurşun dört oksit plaklar. Elektrolit olarak da sülfürik asit çözeltisi var. En büyük lüksü şarj edilebilir olması. Yani üst üste şarj ederek kullanıyoruz. Akülerden de biliyoruz günlük hayatımızda. Katı lityum pilleri. Katı lityum pilleri bizim cep telefonu, kamera, bilgisayarlarda kullandığımız içindeki elektrolitin polimer katılar olduğu pillerdir. Akü kadar uzun ömürlü değildir. Yalnız şarj edilebilirler. Civa pilleri, yani düğme pilleri dediğimiz küçük piller. Tıpta, elektronik sanayinde, hesap makinelerinde, kalp pillerinde, işitme cihazında gibi birçok alanda kullanılan küçük düğme şeklindeki pillerdir. Çinko tarafı anot, bakır iki oksit tarafı katot, potasyum hidroksit çözeltisi de elektrolit olarak kullanılan bir pildir. Potansiyeli uzun süre sabit kalabilir, kapasitesi ve ömrü uzundur. Daha sonra endüstride elektrolizin uygulama alanları. Öncelikle elektrometalurji, artık bol bol adını duyduğumuz bir şey arkadaşlar. Elektroliz yöntemiyle saf metal elde etme işlemine elektrometalurji denir. Bakır metali, çinko, demir, gümüş, altın gibi safsızlıkları içeren filizlerden gümüş elde et, pardon, bakır elde etmek istediğimizde kullanılan bir yöntemdir. Bakırdan aktif metaller anotta yükseltgenirken katotta indirgenemezler. Altın, gümüş gibi maddeler daha az aktif oldukları için anotta yükseltgenemeyip dipte toplanırlar. Bu işleme denir. Korozyon, metallerin elektrokimyasal yollarla parçalanması. Biz bu parçalanmaları korumak amaçlı ya da korozyondan korunmak amaçlı ya metal yüzeyleri boyamalıyız ya da başka bir metal ile kaplamalıyız. Başka metal ile kaplamada kaplanacak metal katot, saf kaplama metali anot olarak seçilir. Kaplama metalinin sulu çözeltisi de elektrolittir. Yani ben kaplama metali olarak nikel kullanıyorum. Demir kaşığı kaplamak istiyorum. Nikel burada yükseltgenip çözeltiye geçiyor. Anot görevi görüyor. Katotta da bu nikelim indirgenip nikel metaline tekrar dönüşüyor. Yani demir metalin üstüne nikel kaplamış oluyorum. Yani korozyondan önlemiş oluyorum.
Köprü, gemi, yeraltı borularında korozyondan korunmak için katolitik koruma yöntemi kullanılır. Çinko ve magnezyum gibi kuvvetli indirgen metaller nemli toprağa gömüldüğünde yeraltı borusu da buraya bağlanır. Magnezyum öncelikle yükseltgenir. Oksijenin indirgenmesi için demire elektron sağlar. Kurban anot olarak isimlendirilen metal blok demir ile korunmuş olur. Elektrokimyasal piller kendinden gerçekleşen bir kimyasal tepkimede açığa çıkan enerjiyi elektrik enerjisine çeviren sistemlerdir demiştik. Galvanit hücreler işte bu yarı hücrelerin metalik iletken tuz köprüsüyle birleştirilip oluşan elektrik enerjisini kimyasal enerjiye çeviren sistemdir. Daniel pili ya da galvanit hücrede denir. Bu kullanılan Daniel pilinde çinko elektrot, çinko sülfat çözeltisine, bakır elektrot, bakır sülfat çözeltisine. Burada bir voltmetremiz var arkadaşlar. Şimdi bu tepkimenin ya da bu pilin gerçekleşmesi prensibinde dikkat edeceğimiz yer hangi tarafın yükseltgenip hangi tarafın indirgendiği. Bize verilen pil potansiyeli, yarı pil potansiyeli çinkonun ve bakırın yükseltgenme potansiyelidir. Hangi yükseltgenme potansiyeli büyükse önce o yükseltgenir. O zaman çinko tarafında yükseltgenme, bakır tarafında da indirgenme olduğunu o zaman söyleyebilirim. Demek ki ben çinkonun yükseltgeneceğini sıfır nokta yetmiş altı olarak kalacağını ama bakırın indirgeneceğini, indirgeniyorsa tepkimenin tersine çevrileceğini, tepkime ters çevrilirse de pil potansiyelinin değişmediğini biliyorum. Burada da benim pil potansiyelim, pardon, tepkime ters çevirirse pil potansiyeli işaret değiştirir. Taraf tarafa topluyorum. Sadece tepkimeyi bir sayıyla çarparsak pil potansiyeli çarpılmaz arkadaşlar. Çinko